Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayrama özel benim de en sevdiğim, en sevilen tatlı tariflerimden biri olan Kıbrıs tatlısı tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok hafif bir tatlı. Tarifini şimdi sizlere çok basit bir şekilde anlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetini hazırlamaya geçelim. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağından bir parmak eksik su, oda ısısında olmalı suyumuz. Bu tatlının şerbetini pişirmeden hazırlayalım. Soğuk olacak. Kaşıkla şekeri eriyene kadar karıştıralım. Kıbrıs tatlımız için öncelikle karıştırma kabına 3 yumurta, 1 su bardağı toz şekeri ilave edelim. Yumurta ve şekeri mikserle çırpalım. Şerbetli tatlılarda belirtmek istediğim bir püf noktası, yumurta ile şekerin iyice çırpılması gerekiyor. Daha önceki videolarımda da anlatmışımdır. Yumurta ile şekerin krema kıvamına gelene kadar iyice çırpmamız gerekiyor. Hem kekimizin daha güzel ve yumurta kokusunun kalmamış olduğunu görürüz. Mikserin yüksek devresinde yaklaşık olarak 5 dakika çırpalım. Şimdi diğer malzemelere geçelim. 1 su bardağı iri dövülmüş ceviz, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmiği ilave edelim. Mikserle malzemeleri kısa bir süre karıştıralım. Kuru malzemelere geçelim. 1 su bardağından 1 parmak eksik un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Eledikten sonra mikserin düşük devresinde kısa bir süre çırpalım. Spatula ile kek hamurunu toparlayalım.
Bu tatlı tarifinde irmik kullanılmasından dolayı kıvamı bu şekilde olacak. Katı bir kıvam. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Tatlının keki için dikdörtgen borcam tepsi kullandım. Tepsinin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ sürelim. Hazırlamış olduğum tatlının hamurunu fırın tepsisine dökelim. Katı olmasından dolayı spatula ile eşit bir şekilde yayalım. Alt üst ayar 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Tatlımızın muhallebisini hazırlayalım. 2 fincan şeker, 2 fincan un, 5 su bardağı sütü ilave edelim. Ocakta pişirmeden önce tel çırpıcıyla çırpalım. Videoda görmüş olduğunuz gibi bir yemek kaşığı tereyağı ve vanilyayı muhallebimiz piştikten sonra ilave edelim. Fırından almış olduğum kekin ilk sıcağının çıkması için bekletelim. Muhallebimiz pişti. Ocaktan aldım. Göz göz oluncaya kadar pişirelim. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim ve karıştıralım. Muhallebinin soğuması için ara ara karıştıralım ve ayrı bir kaba boşaltalım. Hazırlamış olduğumuz şerbeti tekrar bir karıştıralım. İlk sıcağı çıkan kekimizin içine kürdan batıralım, şerbetini daha iyi çekebilmesi için.
İlk sıcağı çıkmış olan kekin üzerine hazırlamış olduğum soğuk şerbeti ilave edelim. Öncelikle belirtmek isterim ki şerbetli tatlıları seviyorsanız eğer bu tarifimi çok seveceksiniz. Şerbetin soğuk olması da ayrı bir lezzet katıyor. Üzerindeki kremasıyla birbirini tamamlayan bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Şerbetin eşit bir şekilde yayılması için tepsiyi şöyle bir oynatalım. Soğuması için ayrı bir kaba almış olduğum muhallebiyi tekrardan ılınmış haldeyken mikserle 3-4 dakika çırpalım. Sevgili takipçilerim, bu videomda tüm detayları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Görmüş olduğunuz gibi muhallebimiz hazır. Çok güzel bir kıvam aldı. Tatlımızın son aşamasına geldik. Şerbetini çekmiş olan kekin üzerine muhallebiyi dökelim ve spatula ile yayalım. Şimdi tatlımızın en son katmanına Hindistan cevizi dökelim. Bolca bulayalım. Kıbrıs tatlımız hazır. Ben bir gece buzdolabında beklettim. İsterseniz 4-5 saat dinlendirip servise hazır edebilirsiniz.
Sevgili arkadaşlar, Kıbrıs tatlısını bir gece buzdolabında beklettim. Çekimlerine ertesi gün sizler için devam ettim. Ceviz ve irmiğin birleşmesiyle, üzerindeki muhallebisiyle eşsiz bir lezzet oldu. Sizler de denerseniz eğer Instagram hesabımdan benimle paylaşmayı unutmayınız. Sizlere daha yakından görebilmeniz için yakın çekimden gösterdim. İstediğiniz tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla böyle videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.